Ama Cem Toker'e de sorayım, sonra Onur Alp Yılmaz'a döneceğim.
Cem için sen dönerken bir kere evvela kendisine çok geçmiş olsun demek istiyorum. Bir ameliyattan gayet sağlam çıktı.
Teşekkür ederim.
Kendisini tekrar ekranlarda görmekten çok memnunuz. Cem, çok çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim Emin Bey. Sağ olun.
Çok, çok geçmiş olsun Sayın Toker. Şimdi diyor ki Ali Müfit Gürtünay, daha önce işte biliyorsunuz 90'lı yılların başında bir dönem Erdoğan'dan görevi devraldı Ali Müfit Gürtünay.
2000'lerin başında.
2000'lerin başında devraldı. Daha sonra da yine bir AKP'li belediye başkanı devretti. O arada diyor ki bana diyor Erdoğan'dan kalan borç 1,5 milyar dolardı diyor. Yani bundan şikayet ederek bunu anlatıyor. 1,5 milyar dolar borç vardı diyor. Ben sonra borcu sıfırladım ama sonraki AKP yönetimleri yeniden bu borcu katladı diyor. Yani Erdoğan CHP'li belediyelere bu borcu ödeyin derken aslında kendi karnesi de olağanüstü zayıf. Bu bir. İkincisi, yine birazdan detaylarını vereceğim Sayın Toker. Siz de takip etmişsinizdir mutlaka. AKP'den alınan belediyelerin olağanüstü bir borç yükü var. İçleri boşaltılmış. Hatta son bir gün, iki gün, üç günde fiktif ve hayali olduğunu en azından benim düşündüğüm. Çünkü öyle bir harcama yapılamaz. Yüz milyonlarca lira alımlar yapılmış. Son birkaç günde. Böyle Yağma Hasan'ın böreği gibi. Belediyeyi devretmeden önce bir vurgun yapmışlar. Onlar da örnekleriyle sabit. Hani bunlarla ilgili hiçbir konu konuşulmuyor ama Erdoğan diyor ki bu borçlar sizin boynunuzun borcu, ödeyeceksiniz. Ödemezseniz kaynağında keseceğiz bunu diyor. Buradan bakalım siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah bir parti genel başkanını cumhurbaşkanı yaparsanız bu rejimde böyle şeylerle karşılaşırsınız. Adamın bir tek hedefi var. Ülkeyi yönetmek falan değil ama öyle ama böyle seçimi kazanmak ve muhalefeti yıpratmak. Maalesef bu da bu rejimin bir parçası, cilvesi. Arşivinizde vardır 31 Mart'tan sonra o gösterdiğiniz pankartları astığı zaman belediyeler, ben şunu önermiştim. CHP o pankartları indirmesin. Hiçbir belediyede o borçların dökümünü halkın gözüne soksun. AKP'linin de gözüne soksun, CHP'linin de. Hiç partiler üstü bir duruşla. Çünkü vatandaş bunları unutuyor. Kaç tane CHP belediyesi bunu yaptı, hala duruyor mu bilmiyorum. Ama her belediyenin internet sitesi var. Girer girmez o siteye, hangi gerekçeyle olursa olsun, o borçları dediğiniz gibi Yağma Hasan'ın böreği, nasıl olsa yargı bize dokunamaz. Biz AKP belediyesiyiz.
Arkamızda reis var zihniyetiyle o yağmalanan belediye kaynaklarını halka CHP'nin çok güçlü bir şekilde anlatması ve 31 Mart'tan itibaren anlatmaya devam etmesi gerekiyordu. Daha önemlisi, onu da önermiştim yanılmıyorsam sizin kanalda da, sadece rakamı değil, o borçların kalem kalem kimlere yapıldığını.
Evet.
Yani adam 1 milyon liralık kuru yemiş almışsa, küçük bir kentte
Evet ki almış.
Almış.
herkes bilir hangi kuru yemişçiden alındı.
Almış. Evet. Evet.
O servet transferi kime yapıldı?
Evet.
O ne bileyim baskılı eşantiyon malzemeler falan kimlere yaptırıldı? Bunların dökümü de halka anlatılmalıydı. Ama şimdi evet maalesef Erdoğan yani bu, şimdi belediyeler borçlarını öderse Erdoğan emekliye mi yansıtacakmış onu? Bir rakamı söylesin. Ne kadar para toplarsa belediyelerden emekliye kaç para zam yapacak?
Evet.
Bir net konuşsun.
Değil mi? Ne ilgisi var değil mi Sayın Toker? Yani belediyelerin SGK borcuyla emeklilere yapılmayan zam arasında nasıl bir bağlantı kuruyor?
Ya. Emekliye aynen. O kuruyor. Kuruyorsa rakamla konuşsun. Hazineye bu kadar gelirse ben de emekliye bu kadar zam yapacağım diye taahhüt etsin Türk milletine bakalım. Yani bu da bir unsur ama bir başka şey, yani bizim bu kısır döngüden çıkmamız için belki de bir yasal düzenleme yapıp belediye bütçelerinin AKP'li olsun CHP'li olsun her yıl denk olması ve belediyelerin bu şekilde borca, batağa batmalarının önüne yasal olarak geçilmesinde fayda var. Bu borçlar Türk milletinin borcu. Şimdi öyle bir boğazını sıkabilir ki Murat Bey bazı örnekler verdi. Yarın bir gün bazı belediyeler, CHP belediyeleri maaş ödeyemezler.
Evet.
Maaş ödenmediği zaman işçilere grevler başlar. Çöp yığınları başlar.
Evet.
Ama bunları...
Amaçlanan bu bence.
Efendim?
Tam bu amaçlanıyor.
Evet, bu amaçlanıyor maalesef. Onun için ama şeyin CHP'nin elinde artık belediyeler CHP'nin elinde. Billboardlar CHP'nin elinde. Toplu taşıma araçları CHP'nin elinde. Üst geçitler CHP'nin elinde. Ve bunları halka anlatabilecek pek çok aracı var CHP'nin. Yani basının dışında, yandaş medyanın dışında pek çok kaynağı var CHP'nin. Bunu iyi bir halkla ilişkiler yönetimiyle halka anlattığı takdirde bu silah geri teper Erdoğan'a. Çünkü bu kadar partizanca davranma, bir şey daha var, belediyeleri bekleyen bir tehlike daha var.
Evet.
Bakın, Türkiye genelinde sıkı para politikası ve iş talebi kısmak demek, belediyelerin gelirlerinin zaten azalması demektir.
Hazinenin de gelirinin azalması. Yani ben para harcamazsam KDV ödemem. KDV ödemezsem Ankara'ya da para gitmez, bütçe açığı da büyür. Belediyenin de gelirleri düşer. Dolayısıyla yani CHP'li belediyeleri zor günler bekliyor ama bunu Erdoğan'a bumerang gibi geri fırlatabilmek CHP'nin elinde pek çok imkan var.
Evet.
Umarım denerler.
Evet, konuşacağız. Sayın Murat Emir'e de soracağız diyorum. Sayın Cem Toker'in biraz söz hakkından çaldım ama ikinci bölümde Sayın Toker sizle başlayacağım.
Teşekkür ederim.
Onun da sözünü vereyim. Sayın Murat Emir'e çok teşekkür ediyorum sevgili seyirciler. Hızla reklam.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum tekrar.
Çok teşekkürler. Sağ olun katılımınız için. Reklamlardan sonra sevgili seyirciler Sayın Cem Toker'le bahset var. Sayın Cem Toker'de kalmıştık ilk bölümde.
Cem Bey'e CHP'yi soracaksınız.
CHP ile başlayacağız.
Tamam.
Evet.
Hemen son bir kulis bilgisi o zaman aktarayım. Belki Cem Bey onu da değerlendirmek ister.
Tamam. Kulis bilgisi alalım.
Sayın Kılıçdaroğlu 2 hafta sonra Diyarbakır'a gideceğine dair bir kulis bilgisi çıktı. Kürt sorunuyla ilgili bir konuşma, bir açıklama yapacağına dair bir kulis bilgisi var. Onu da not düşmüş olayım.
Önemli. Bu önemli yani.
Çünkü Doğu delegesinde ciddi bir ağırlığı vardı Kemal Bey'in, onu da hatırlatayım.
Hı hı.
Evet.
Var.
Bunun üzerinden değerlendirmek lazım sanırım.
Evet, oradan ciddi anlamda oy aldık Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Ve aslında Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Bey döneminde ilk kez hani Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da çok dinlenen bir parti haline de geldi.
Açıldı.
Onu da söylemek lazım.
Oyun da arttı.
Oraya da gidiyor olması önemli çünkü Kemal Bey böyle giderse böyle sıcak ve aktif siyasette devam ediyor görüntüsü verecek. O CHP'yi nasıl etkiler? O zaman bununla başlayalım bu kulis bilgisiyle. Sayın Toker ne diyorsunuz? Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugünkü açıklamasını aslında Özgür Özel'e yanıt niteliğindeydi. Biz öyle gördük. Özgür Özel de bir yanıt verdi ama Murat Emir ona yönelik değildi dedi. Siz oradan baktığınızda nasıl yorumladınız bu ne diyelim tartışmayı? Ve Onur Alp Yılmaz diyor ki şimdi kulis bilgisi Güneydoğu, Diyarbakır'a gidecek.
Diyarbakır'a.
Diyarbakır'a gidecek. Kemal Bey aktif siyaseti bırakmak istemiyor gibi. Ne diyorsunuz?
Bence bırakması lazım ama yani biraz makul zekaya sahip bir insan Kılıçdaroğlu'nun sözlerinin Özgür Özel'e yönelik olduğunu bilir. Çünkü Özgür Özel bilhassa bu Kıbrıs'ta törenler esnasında falan Erdoğan'a eğilip de konuşması bayağı bir gündem oldu sosyal medyada, eleştiriye
Vücut dili.
Evet.
uğradı. Şimdi iki ayrı gerçek var. Bir AKP tarafına bakalım, bir CHP tarafına bakalım. Benim görüşüme göre Erdoğan AKP'si siyasi yaşamının en zor günlerini yaşıyor.
31 Mart'ta aldığı yenilgiden sonra kimya bozuldu. Yani Erdoğan'da bir metal yorgunluğu var. Kolay işte değil. AKP gibi bir partiyi 22 sene yöneteceksiniz. Bir de hele hele bu bela coğrafyada Türkiye gibi bir ülkeyi hem de tek başınıza kararlar alarak, ne meclis denetimine tabi tutularak, ne yargı denetimi olmadan ve benim aklıma geldi uyguladım zihniyetiyle Türkiye gibi bir ülkeyi yönetmeye çalışacaksınız. AKP döneminde son yıllarda Türkiye yumağa dolanmıştır. Her alanda. Eğitimde de, adalette de, ekonomide de, sığınmacılarda da, dış politikada da, işte bu işin Kıbrıs'ı var, Yunanistan'ı var, Rusya'sı var, Irak'ı var, Suriye'si var, NATO'su var, İsveç'i var. Böyle bir ortamda Türkiye yönetilemiyor. Yani şu anda Erdoğan boksta abandone olmak diye bir şey vardır. Hakem gider gözlerine bakar, 8 sayar. Şimdi Erdoğan yönetimindeki AKP ve Erdoğan o durumda. Metal yorgunluğu.
Kaçıncı saniyede Sayın Toker?
Böyle bir şeyin altında.
8'den geriye sayıyor ya hakem. Erdoğan kaçıncı saniyede acaba?
Onu hiç düşünmedim ama saniye önemli değil. Hakem bitti dedi mi bitiyor. Kaçıncı saniye olursa olsun. Bu AKP'nin durumu ve şu anda Türkiye Cumhuriyet tarihinin açık ara en kötü yönetimiyle karşı karşıya.
Evet.
Her alanda kurumlar çürüyor. Cumhuriyet tarihinin en ağır ekonomik kriziyle karşı karşıya. Kötü olan taraf da tünelin ucunda ışık yok. Eskiden de bu çapta değil ama benzeri ekonomik krizler yaşadık. Ama hepsinde ya şu olursa şu olur, şu olursa şu olur, işte Kemal Derviş gelir, şu olur, o tedbir alınır, bu şey yapılır, bu reformlar yapılır. Sonunda şimdi ne içeriye ne dışarıya güven veren bir Erdoğan yönetimi var. Bu AKP'nin durumu. Şimdi gelelim ana muhalefete. Silkele Süleyman düşecekler lafını herhalde o stüdyoda pek çok insan hatırlar. Yani dönem o dönem. Demirel'e slogan da o halk tarafından Özal'a karşı. Ve rahmetli hakikaten de devirdi. Dersini verdi Özal anavatanın. Şimdi acaba silkele Özgür Özel düşecekler. Toplumda bu algı var mı? Bence yok. CHP kendisini toparlamalı. CHP gündem belirlemeli. Bakın ben size iki tane örnek vereyim. Muhabirinizi sokağa gönderin. Az önce CHP milletvekili ne dedi? Mitingler yapıyoruz. Hadi vatandaşa sorun bakalım hangi konuda mitingi nerede yapmış?
Farkında değil.
CHP'de kaç kişi katılmış?
Hiçbir şey.
Gebze'de geçinemiyoruz miting. Bu bakın tarihi ekonomik krizde Türkiye'nin 100 yıllık ana muhalefet partisi Bir ekonomiyle ilgili, geçim sıkıntısıyla ilgili miting yapıyor. Kaç kişinin katıldığı belli değil. Sokaktaki adamın haberi yok. Ben size daha beterini sorayım. Keşke milletvekili burada olsaydı. Işıkları aç kapa. Nasıl bir fiyasko ya?
Evet.
30 sene önce ne internet var ne sosyal medya var. 30 sene önce nasıl bir kampanya yapıldıysa toplumda sloganı hala hatırlıyoruz ya.
Evet.
Sürekli aydınlık için bir dakika karanlık.
96.
Ama 96, 30 sene, 28 sene önce.
Susurluk.
Şimdi ne oldu? Ne oldu? Sermayeyi harcadı, mermiyi, cephaneyi harcadı. O işte bitti gitti. Yani bu sabah aklıma geldi. Grup konuşmasında söyledim. Akşam 9'da hava kararmadan eyleme geçin. Veya yaptığı mitinglere, ya teşkilatınız var işte 100 yıllık partisiniz. Bir milyon insan toplayın da ses çıkarsın. Maalesef CHP'de ben bunları göremiyorum. Özgür Özel evet inanılmaz bir başarıya imza attı. Ve CHP'de genç nesil, yani bir nesil değişimi oldu. Kılıçdaroğlu da bu işin ucunu artık bırakmalı. Yani Meral Akşener gibi köşesine çekilmeli. Ya da Diyarbakır'a gidecekse, konuşacaksa, onu bunu yapacaksa yeni CHP yönetimiyle senkronize, koordineli bir şekilde yapmalı ki yeni yönetimin elini yıpratmamalı. Şimdi Özgür Özel tarihi bir başarıya imza attı. Öte yandan Ankara'da tam bir devlet adamı var. CHP'yi temsil eden Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde. İstanbul'da son yılların en başarılı, hani dünyada ses getirebilecek kapasiteye sahip genç bir belediye başkanı var. Kılıçdaroğlu bunlarla beraber, bu yönetimle beraber çalışıyor görüntüsü vermesi lazım. Ama maalesef ben bunları göremiyorum. CHP'de hiç mi siyasal iletişimci, stratejist yoktur ki Özgür Özel'e ya arkadaş dur acele etme, okullar açılsın, millet İstanbul'a gelsin, mitingi öyle yapalım. Teşkilatları organize edelim, öyle büyük bir miting yapalım. Işık aç kapaydı, şuydu buydu, sokaklarda görseller kullanalım. Demin dedim, üst geçitler onların, billboardlar onların, reklam panoları onların, binlerce binaları var. Bunları kullanarak erken seçim pankartları assın ya. Madem istiyorsa gerçekten erken seçim, erken seçim pankartları assın. Son olarak şunu söyleyeyim. Normalleşme. Normalleşme anormal insanlarla yapılıyor. Yani anormal insanın normalleşmesi gerekir.
Yoksa normal insan neyi normalleştirecek? Muhalefet gayet normal bir siyaset yapmaya çalışıyor. Stratejileri yanlış olabilir ama içeriği doğru. El attığı konular doğru. Ama anormal olan iktidar, anayasaya uymayan iktidar, anayasanın en hayati maddesine uymayan iktidar, kuvvetler ayrımını rafa kaldırmış olan iktidar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamayan iktidar, Avrupa'dan uyarılar alan iktidar. Onun için Mehmet Şimşek garibim gidiyor, geziyor, eli boş dönüyor. Yani ekonomi ayrı konu ama bugün nedeni avantaj CHP'de ve CHP yönetimi tam saha pres yapması lazım. Hani tam hakikaten silkele Süleyman düşecekler şeyi var, ortamı var ortalıkta. Ha, erken seçim bir algı. Toplum isterse, toplumu istemeye yönlendir.
Bravo.
Bir şey daha var. Şimdi Erdoğan bakın o kadar sıkıştı ki kabinesinde değişiklik yapmaya çalışıyor, adam bulamıyor.
Evet.
Eskilerden dolaptan çıkarıyor, Murat Kurum'u bakan falan yapıyor. Veya işte Sağlık Bakanlığı gönderiyor, öbürünü getiriyor. İşte bu da var. Parti yönetiminde sıkışmış durumda. Onları değiştirmesi lazım. İşte MKYK'sını toplayacak, onu bunu yapacak. Yani hem parti yönetiminde hem Türkiye yönetiminde abandone olmuş bir AK Parti'ye karşı sert, güçlü, böyle Pollyanna masalı gibi normalleşme falan, bunları bir kenara koyup gaza basması lazım CHP'nin diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim Sayın Toker, önemliydi.
Rica Estağfurullah.
Çünkü erken seçim tartışmasını da birazdan konuşacağız. Belki Türkiye'nin içine düşmüş olduğu bu büyük krizden, bu büyük çölleşmeden başka türlü çıkışta görünmüyor. Ama sizlerin de ifade ettiği gibi CHP'de bir taraftan Erdoğan'la görüşme ama öte taraftan da erken seçimi zorlayarak Türkiye'yi seçime götürme arasında böyle bir ne diyelim gelgitler yaşanıyor.
Acaba gel gitme.
Belki süreç bunu değerlendirir. Onu konuşalım, yani birazdan konuşalım. Bu bir strateji mi? Yani her ikisini birden yapmak mümkün mü? Çok önemliydi Sayın Toker'in söylediği. Yani gerçekten silkele Özgür Özel düşecekler havası aslında yerel seçimlerden sonra toplumda vardı. Yani yerel seçimde öyle bir tsunami oldu ki imkansız yerler kazanıldı. Kimsenin aklının ucundan geçmeyeceği kesimlerden oy alındı ve toplumda bu isteğin olduğu işte oy sandıklarına yansıdı, oy oranlarına yansıdı. Toplumun beklentisi bunun o rüzgarla ve o dalgayla devam etmesi yönündeydi. Fakat Bir frene basma gibi, işte Sayın Şirin de ifade etti. Acaba bir frene basma, bir tansiyonu düşürme gibi bir sürece girdi Cumhuriyet Halk Partisi. Aslında eleştirilerde biraz o konu. Cem Toker, sizden de hemen bu konuda bir cümle alayım. Onur, sen ifade etmek istersen senden de alalım, sonra diğer gündem başlığına geçeceğiz. Sayın Toker, buyurun.
Valla 10 sene önce, 10-12 sene önce yaptığımız hataların hayal dünyasının bedelini ödüyoruz, ödemeye de devam edeceğiz. Komşumuzda çıkan yangına benzin döktük. Burada Davutoğlu'nun da çok büyük sorumluluğu vardır. Ben izleyicilerinize hatırlatayım. Bu yeniden Osmanlıcılık falan Amerika'nın da gazıyla 2012 Davutoğlu Dışişleri Bakanı AKP Kayseri İl Örgütü'ne bir konuşma yapıyor. İnternette var. Kilit kelimeleri yazarsanız bulursunuz. Orada diyor ki 1914-1923 yılları arasında hangi toprakları kaybettiysek 2014-2023 yılları arasında o topraklarda kardeşlerimizle yeniden kucaklaşacağız. Şimdi bu nasıl bir cümle? Ne demek? O topraklarda kucaklaşmak falan daha yeni. Suriye yeni şey oluyor, daha karışmaya başlamış 2012'de. Yani bu yayılmacı, yeniden Osmanlıcılık hayalleri.
Evet, evet.
Rahmetli Özal da bu tuzağa düşmüştü.
Evet.
Bir koyup üç alacağız diye çekiç güç, hatırlayın.
Evet. Evet.
36. paralelin üstünde uçuş yasağı Saddam'a. Ondan sonra ne bulduk karşımızda? Otonom bir Kürt devleti Kuzey Irak'ta. Şimdi aynı şeyi tuzağa Suriye'de düşüyoruz. Maalesef Ankara'daki politikacılar çabuk inanıp çabuk gaza geliyorlar. Bizimkileri Kerkük, Musul falan diye tavladılar. Ben de o zamanlar şu kadarcık aklımda derdim ki sana iki tane eski fırkateyn satmayan Amerikan senatosu Kerkük'ü, Musul'u sana mı verir?
Estağfurullah.
Bu kadar mı hayalperestsiniz? Ama işte maalesef sonuçta geldiğimiz nokta bu. Ha, şeye bağlayacak olursam son bir cümle. Şu cümleyi sık sık muhalefetin kullanması lazım. Hani emekliye para yok ya. Adam dedi ya 33 milyar, 33 milyar 2500 lira vermenin maliyeti 33 milyar lira 1 milyar dolar eder.
Evet.
Erdoğan'ın sözünü hatırlatayım Türk milletine. Suriyelilere 40 milyar dolar harcadık, gerekirse bir 40 daha harcarız.
Aynen öyle. <laughs> Evet.
Aynen öyle.
Evet. 1 milyar dolar nerede?
1 milyarı bu...
40 milyar dolar nerede, değil mi? Emeklilere vermediğim 1 milyar dolar nerede?
Aynen öyle. Yani bu da Suriye ile ekonominin bir bağlantılı cümlesidir.
Evet. Cem Toker, siz nasıl değerlendiriyorsunuz Şahin Filiz'in anlatımlarından da yola çıkarak? Emin Şirin de dindar ve kindar bir nesil zaten bu büyük projesi Erdoğan'ın ve saklamıyor dedi.
Hocam, Türkiye'yi son 16 senedir laiklik karşıtı eylemlerin odağı olmaktan hüküm giymiş. Hüküm giymiş mahkemece.
Ve ceza ödemiş.
Hüküm giymiş. Evet ve ceza ödemiş. Böyle sabıka kaydına sahip, sicile sahip bir parti ve genel başkan yönetiyor. Şimdi 21. yüzyılda bu parti genel başkanının, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nın söylediği birkaç cümleyi size buradan hatırlatayım. Ondan sonra bu yapılanların nasıl yerine oturduğunu göreceksiniz. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, anaokulundan itibaren belli bir yaşam tarzı öğreteceğiz diyor. Yine diyor ki yaşamın merkezine dinin hükümlerini yerleştireceğiz diyor. Beğenin veya beğenmeyin bunları yapacağız diyor. Üstelik bunları söyleyen Cumhurbaşkanı da anayasasında laiklik ilkesi olan <laughs> bir ülkenin Cumhurbaşkanı.
Yemin de etmiş.
Diyor ki İslam bize göre değil, biz İslam'a göre yaşayacağız diyor. Daha beterini söyleyeceğim. Türkiye'nin Taliban zihniyetiyle alakalı bir farklılığı yoktur diyor. Bunları söyleyen bir cumhurbaşkanı elbette bu gösterdiğiniz zat gibi bir adamı milli eğitimin başına koyacaktır. Çünkü AKP'nin ve Erdoğan'ın kafasında bundan sonraki nesilleri de bir kalıba sokmak vardır.
Tabii.
Bu da bana bir liberal demokrat olarak çok ters gelir. Yani benim savunduğum ideolojide hiç kimse benim kafamda böyle bir toplum var, ben bunu dayatacağım ve bu şekilde bir toplum yetiştireceğim demez. Her insan farklıdır, her insan özgürdür. Ama yani ben şaşırmıyorum bu olup bitene. Esas bedeli, nasıl ki sığınmacılarla ilgili bedeli 20-30 sene sonra Erdoğan ve diğer sorumlular bu dünyada olmadıkları dönemde bizden sonraki nesil ödeyecek. Bizden sonraki nesili de öyle bir yetiştiriyorlar ki o dönemin Türkiye'sini ben görmek ister miyim, istemez miyim bilmiyorum.
Evet. Evet.
Onun için yazık oluyor. Yani maalesef bir nesil bu şekilde bu zihniyete eline düştü ve bir kalıba sokuluyor.
Çok yazık oluyor. Evet.
Ve bu sokulan kalıp da Türkiye'nin geleceğinde maalesef bir aydınlık bir Türkiye vaat etmiyor.
Sayın Toker, programı sizinle kapatalım. Son bir dakika bu başlıkla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tamam.
Ben de çok merak ediyorum. Bahçeli dedi ya, herkesin nerede ne söylediği, ne zaman söylediği liste halinde elimizde. Ben en az 10 tane televizyon program yapımcısı, Evren Hanım da sizin kanalda dahildir, çağırdıklarında, ya arkadaş ben bu konuda pek bilgi sahibi değilim, boşuna çağırmayın beni. Çünkü ben gazeteci değilim ki abi 7/24 oturayım da sayfalarca iddianame okuyayım, onu yapayım, bunu yapayım. Ama şunu söylediğimi hatırlıyorum. Ama onu da Sinan Ateş cinayetiyle mi ilgili söyledim, Ayhan Bora Kaplan davasıyla ilgili mi söyledim onu hatırlamıyorum. Ne yazık ki dedim, Türkiye'de toplumda şöyle bir algı var. Her partinin emniyette kendi polis müdürü var. Her partinin adliyede kendi savcısı var. Her partinin adliyede kendi hakimi var gibi bir algı oluştu. Bunu da neye dayanarak söyledim? Haşim Kılıç, Anayasa Mahkemesi Başkanı, emeklilik konuşmasında şu cümleyi kurmuştu. Türkiye'nin en ücra köşesinde bile vatandaş karşısına çıkacağı hakim ve savcının siyasi görüşünü bilmektedir. Bu da çok tehlikelidir, vahimdir demişti.
Evet.
Yani konu açıldığı zaman ben ya Sinan Ateş dışında ikinci bir isim isteseniz söyleyemem. Ancak basından duyduğum, aklımda kaldığı kadarıyla. Onun için çok merak ediyorum. Devlet Bahçeli şu listeyi açıklasa kim, nerede, ne zaman, ne demiş, ben de öğrenmiş olurum ama o zannediyorum. Emin Bey galiba siz dün bana söylediniz. Cumhur İttifakı'na muhalif kim varsa koyalım bu listeye. İlla yani bu davayla ilgili yorum yapmış veya MHP'ye yönelik bir aşağılayıcı cümle kullanmış kişiler değil. Cumhur İttifakı'na muhalif olan herkesi koyalım bu listeye. Koysunlar bakalım, ne yapayım, ne çıkarsa bekleriz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Cem Toker.
Bilmiyorum. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. Rica ederim.
Çok çok teşekkürler. Önemli değerlendirmeler yaptınız programın başından bu yana. Bu Araştırma Genel Direktörü, Siyaset Bilimci Onur Alp Yılmaz. Çok teşekkür ederim. Emin abi çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, anında manşeti bu çarşambada gerçekten manşetlere konu olacak şekilde bu 3 saatlik zaman dilimi içinde yaptığımızı düşünüyorum. Çok önemli değerlendirmeler vardı. Tekrarı olacak. Kaçıranlar için de tele1.com.tr'de yine tekrarını bulabilirsiniz. Bizden hemen sonra Mahir Baş'ta gece bülteni var. Tele1 Haber Merkezi bütün gündemin önemli başlıklarını derleyip toparladığı ve gece bülteniyle karşınızda olacak. Onu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Haftaya yine buradayız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Söz konusu Toshiba klima ise hiç uzatmaya gerek yok. Çünkü Toshiba klimada ömür boyu garanti var.